Neden istiyoruz mesela sabıka kaydını ve sabıka kaydıyla ilgili olaylar yaşayan var mı? Adam mesela bir suç işledi. Ama hafif bir suç. Orada direktman diyorsun sabıkası çıkıyor. Değil mi? Sabıkası çıkıyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Ya bu adamın suçu bir tane arkadaşın önüne atlayıp da o arkadaş yolda ona bir trafik kazası geçirdiyse bu bundan sonraki sürecinde bir işe girmeyecek anlamında değil. Onda da çıkıyor biliyorsun. Her şey çıkıyor. O zaman ne yapacağız biz? Ne yapabiliriz?
Yüz kızartıcı suçlar işlemiş.
Olabilir. Ne yapacağız o zaman biz? Mahkeme kararı isteyeceğiz. Tamam, senin böyle bir suçun var ama o zaman mahkeme kararını getireceğiz, bakacağız. Diyeceğiz ki bundan dolayı hüküm giymiş. Hemen insanları sen bundan dolayı sabıkalısın demek bize yakışmaz. Bir araştırmamız lazım. Bırakmamamız lazım. Hemen takip etmemiz lazım. Bir getir bir bakalım. Adam diyor ki şundan oldu. Ben böyle bir hüküm giydim. Çünkü her haberlere bakıyorsunuz hiç aklınıza gelmeyen şeyler. Hiç akla gelmeyen şeyler var. Biz o zaman insan kaynakları olarak, özlük işlerini bırakıyorum. İnsan kaynaklı olarak bizim için önemli olan insan olduğundan dolayı kaynağımız bizim işlediğimiz insan olduğu için demek ki biraz değer vermek lazım. Değil mi? Hemen insan kaynakları diyeceğim, niye gülümsedin?
Aklıma başka bir şey geldi mi?
Anlat o zaman.
Sabıka kaydı deyince.
<laughs> Var mı şey?
Ya bir personel vermişti iş başvurusu için sabıka kaydı vardı.
Hı hı.
Ne olduğunu öğrenmek için hani mahkeme kararını istedik aynı şekilde. Ya şey dedi işte mahkeme para cezası verdi de ben onu ödemedim onun için çıkıyorum falan filan diye geldik ki işte darp etmiş eşini.
<laughs>
Ondan sonra bu konuyu ben hani şeyde yöneticimle paylaşırken o geçen sene benim başıma gelen bir olay da çok ilginçti. Hani adam sabıkası çıktı dedi. Dedim getir hani böyle ufak tefekse zaten alacağım adamı işe dedi. O derecede adam ihtiyacım var dedi. Adam uçak kaçırmış ya.
Uçak kaçırmış.
Yani adam uçak kaçırmış.
<laughs> Bayağı ufak tefekmiş yani, böyle küçük olarak.